Diktiğimiz sarımsaklar büyüdü. İsmail abi kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkürler.
Fatih Usta kolay gelsin.
Sağ ol bakalım. Pek kolay değil bu işler ya.
Kolaysa başına gelsin de. Sarımsaklar dikildi bu şekilde. Şimdi ilk çapası, böyle aradaki çıkan otlar çapalanıyor ki verdiğimiz suların mineralleri ve gübrenin vitaminleri otlara gitmesin, sarımsağa gitsin diye. Fatih Hoca nasıl yaptık?
Güzel. Gayet güzel. Otları öldürürsek bunlar daha özgürleşir. Daha hızlı büyür. Bir de çapalamak sulamaktan daha önemlidir. Eski insanlar bir kere sulayın, iki kere çapalayın demişler. O yüzden çapalamak daha değerli normalde. Bir de buna kök gübresi atmışlardı geçenlerde. O yüzden böyle hızlı büyümüş.
Biz bunu diktik. Şimdi ilk defa çapalıyoruz değil mi otlarını?
Gübrelemiştik. Kök gübresi atmıştık Mart ayında.
Hı. Evet.
Şimdi Nisan'dayız.
Hangi ayda dikiyoruz sarımsağı?
Kasım'da dikildi.
Kasım'da mı dikildi? Tamam.
Üstünden bir kış geçti, kar eridi.
Hı hı.
Bunlar çıktı, çıkınca kök gübresi atıldı.
Hı hı.
Şimdi kök gübresi açıp da hava hafif ısınınca hemen otlar yeşermiş.
Ha. Dibinde şöyle sarımsak haricinde başka otlar çıkmış.
Evet, bak görüyorsunuz şunlar. Şimdi bu otları alırsan bu sarımsak bu kadar daha büyür.
He.
Hızlı büyür, hızlı güçlenir.
Sarımsak daha güzel olsun diye
Evet, otla mücadele.
otları çapalıyoruz bu şekilde tek tek el emeği.
Tüm sebzede olduğu gibi.
Göz nuru. Havada çok güzel. Şahane. Rakım kaç burada Fatih Usta?
1300, 1400.
1400 mü?
Evet.
Maşallah.
1300 küsur, evet.
Bol oksijen. Şöyle. Bunu peki biz şu an taze tüketebiliyor muyuz şu ayda?
Tabii aynen şu anda.
Şu an tazesini tüketebiliriz.
Artık güzel olmuş.
Yapraklarını kopartıp. Peki normal başını, kellesini ne zaman alacağız?
Hı hı. Kellesi biraz daha bir ay sonra tamamen oluşmuş olur.
He.
Şu anda biraz erken.
Tamam.
Ancak kelle bağlıyor. Şu anda sarımsağın kelle bağlanıyor denir. Taneleri oluşuyor. Ama yaprağını da kullanabilirsin. Yemeklerde, boranalarda.
Çiğ bir şekilde de tüketilir.
Evet, çiğ olarak da tüketilir.
Mis gibi.
Tabi sarımsak neye yarıyor sarımsak?
Antibiyotik mi?
Doğal antibiyotik aynen. En soğandan sonra mı, soğandan önce mi? Herhalde soğandan daha faydalı.
Aynı aileden olduğu için ikisi de faydalı.
Aynen. Doğal antibiyotik. Tabi bunu kendiniz yetiştirirseniz öyle. Kendin böyle ekip biçersen, yetiştirirsen, bakarsan öyle. Yoksa pazardan aldıkların kim bilir nasıl yetişiyor, değil mi?
Doğru.
Ne kadar organik.
Yerimiz varsa kendimiz yetiştirelim arkadaşlar. Bu şimdi bir daha çapalanacak mı peki? Bu ilk çapaydı.
Ot çıkarsa.
Ha, ot çıkarsa bir daha çapalayacağız.
Evet.
Ondan sonra gerek yok artık.
Bence artık kolay kolay ot çıkmaz. Çıksa da sarımsak bayağı fark atmış olur. Çıkan otun sarımsağı etkileme ihtimali azalır.
Ben şöyle evde yemek için birkaç tane yapraklarından kopartsam.
Evet.
Salatalarda,
Sarımsaklı borana yaparken.
yemekte,
Sarımsaklı borana yaparken, değil mi?
sarımsaklı borona.
Tabii yoğurtlu borana denir.
Bir gün yapalım. Hep beraber öğrenelim sarımsaklı boranayı.
Bazı yerlerde boroni deniyormuş.
Borani.
Bak. Bu işçiyi de çek. Yani o da Suriye'den geldi.
Kolay gelsin bakalım size.
Selamun aleyküm.
<laughs> Ve aleyküm selam. Sarımsaklarımızı da aldık. Şöyle mis gibi. Of. Harika. Hadi bakalım. Bize kolay gelsin.